Muhabbetin zirvesi Allah ve Resulüne olan muhabbettir. Ki ilahi tecelliler Cenab-ı Hak nasip edecek. Allah ve Resulüne olan muhabbet, muhabbeti veren Cenab-ı Hak insan ruhunun pırlantası mesafesindedir. Maalesef naehil olanlara muhabbet beslemek ise bu pırlantanın sokağa atılması, ziyan edilmesidir. Sokağa düşmüş bir pırlantanın hali de ne hazindir. Onun için muhabbetimizi bizi nereye götürüyor? Neye en çok muhabbetimiz var? Onu bilhassa bu üç aylarda bir muhasebe etme durumundayız. Efendimiz'i her şeyden üstün tutmak, emsalsiz bir aşk ve ve muhabbetle sevmek, imanın kemalindendir. Yani layıkına muhabbet, müstahakına nefret olmuş oluyor. Resulullah Efendimiz buyuruyor, "El meru men ahabbe", ki sevdiğiyle beraberdir. Ona benzeyebilmek o zaman. Cenab-ı Hak onu emrediyor bize. Saadet de orada. Efendimiz'e muhabbet kalplerimizin en mutlu saadet sermayesi olmalı. O nasıl olacak? Sünnet-i tatbik etmekle. Onu bol bol salavat-ı şerife getirme, Efendim'i hatırlamakla. Onun yüksekse mahrum olan kalpler cihanın en karanlık kalpleridir. Saadetin bahar rüzgârları onun fazilet ufkundan gelir.